Bir şeyi sormuş bak. Zaman olursa Erlik'e sorabilirsin. Nedir bu narin meselesinin aslı demiş. Ben de onunla ilgili konuşacaktım ama konuşacak pek bir şeyim yok şimdilik ya. Çok garip bir olay. Senin bir bilgin var mı abi? Bir kız kayboldu ya.
Yok hiç, ben de biliyorum Diyarbakır'da şey. Ben de sadece haberlerden takip ediyorum.
Hı hı.
Hala bir gelişme yok.
Biraz ilerlesin o zaman arkadaşlar. Çünkü şimdi bazı şeyler söyleriz tabii. Biz kendi aramızda onun yorumunu yaptık da kendi aramızda yaptığımız yorumlarla buranın yorumu aynı olmaz. Çünkü kimseyi zan altında bırakmak istemeyiz.
Evet,
İnsanları umutsuzlandırmak istemeyiz.
topluluğa hitap etme işi şey zaten.
Tabii. Çünkü kendi aranda şu olur bu olur dersin. Ondan sonra o çıkmaz. Aa değilmiş dersin ama bunu herkesin içine söylersen büyük sıkıntı.
O benim için en büyük sınav şeydi o konuda. Deprem süreciydi.
Hı hı.
Yani tek yanlış bir cümlen on binlerce insan dinlerken bitersin yani.
Tabii.
Ben çok erken sınav olduk yani, kritik bir süreç oldu. Çünkü daha bir sene falan olmuştu ben yeni yeni. Siz yine tecrübelisiniz o noktada. Jaho sen falan kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi bir noktada. Artık bir yerde alışmışsınız.
Joe canı sıkılınca linç yiyor zaten.
O bilerek yapıyor, ayrı bir şey ama şey yaptığı zaman, kitleye hitap ettiği zaman biliyor nasıl konuşacağını falan.
<laughs>
O artık çözmüş o mevzuyu. Tecrübe var bir noktada. İyi kotardığımı düşünüyorum ya. Vallahi iyi kotardığımı düşünüyorum. Çok dikkat ettim çünkü o süreçte. Sen böyle kesitlerden linç yeme çok az yaşandı sende ya. Ben çok çok fazla görmedim. Bir iki kere falan, o da seçim sürecinde şeyden dolayı.
Evet.
Kılıçdaroğlu'na oy vermeyeceğim hikayesinden dolayı.
En son onda oldu zaten.
Onu görmüştüm.
1000 tane takipçim gitti. Ama şimdi benim en son bu dramadan da sonra bilmiyorum alakası var mı yok mu. O zaman da gene bir 2000-3000 arası gitti yani. Yok 2000. 2000 civarı gitti takipçi.
Ben şimdiye kadar yaşamadım takipçi kaybı ama yeni yeni doyuma ulaşıyorsun ya, kitle doyumuna, ondan sonra herhalde kopmalar şeyler başlıyor.
Ama şöyle bir şey var. Aynen. Aynen. Benim hiç artmıyor o yüzden. Benim hiç artmıyor abi. Yani mesela bununla alakası var mı yok onu da bilmiyorum.
Ben
Bazen şey oluyor ya, spam temizleme falan oluyor. O zaman zaten illaki azalıyor. Benim hiç artmadığı için o bile olabilir. Veya yani çok umurumda değil.
Ben de ara sıra Shadow bana düşüyor ana kanalım. Geçen ay şeydi mesela komple <chuckles> Erlik diye aratıyorsun çıkmıyor falan kanal. Millet linklerden falan buluyor, Google'dan falan buluyordu. Allah'tan o düzeldi. Ama onun da çözümünü şeyden buldum ya. İkinci kanal açtım ben, Foşix Erlik. Ta bir iki sene önce. Anladım yani böyle olacağını. Bir de sen sürekli diyordun ya biraz benim düsturum odur. Başkalarının hatasından veya hata değil de artık başına gelenlerden ders çıkarma hikayesi.
Hı hı.
Sen ondan bahsedince benim aklımda bir şey vardı. Efe bundan bahsediyor. Ulan ikinci bir kanal açıp sağlam almak lazım. Hani olur da ana kanal giderse ikinci kanaldan diye.
Doğru doğru. Doğru abi. Yasin Karaaslan. Abi senin aboneler Hans Bilal vesaire videolarla yükselmişti. Canlı yayın kesitlerini izleyen çok büyük kitle değil. Doğal olarak büyümüyor. Ben yok şöyle onlar da harbiden gündem oluyor ama. Yani akmasa bile damlaması lazım. Normal şartlar altında. Akmasa bile damlaması lazım. Damla bile bile demek ki bir şey olmuş.
Önemli değil. Dediğim gibi önemli değil abi gerçekten. Çünkü benim ultimate goal'um film üzerinden yürüyüp bu kanalda böyle tamamen kafa rahat chill yayın kanalı yapmak yani. Çünkü abi gerçekten en böyle hani seyretmek istediğim tür videolar çok az kişinin seyrettiği videolar. Öyle bir sıkıntım var yani. Ben mesela şeyi çok severim. Gezi vloglarını ama kaliteli yapılan. Az kişi seyrediyor yaptığım zaman.
Hımm.
Retro oyun şeyleri, gaming şeyleri az kişi seyrediyor. Değişik değişik niş şeyler yani.
Ya bir de
Evet.
maksimumu nedir ki bu işin yani abi şöyle. Benim mesela aşırı emek verdiğim, mesela hayatımda en fazla emek verdiğim içerik, 4 yıldır yapıyorum bu işi. En fazla emek verdiğim böyle bayağı, bayağı emek verdiğim iş Şeytan Üçgeni 2 belgeseliydi. 400.000 falan izlendi. Yani şimdi bu izlenme zaten hani milyon olsa bile karşılığı değil, anlıyor musun? Karşılığı değil. İzlenme üzerinden dönmüyor. Bir tatminkârlık mevzusu bir noktada. Benim için şey var. Bakıyorum böyle geriye, ürettiğim içerikler orada duruyor. Art arta yapmışım yani bir şey bırakmışsın geride. İşte yıllar sonra bile insanlar hâlâ izliyor. Yorumların falan düşüyor ya. Ya sende daha fazladır.
Hı hı.
Sen kaç yıldır yapıyorsun sonuçta da. 2020'den 21'den videolara yorum yazıyor insanlar. O yüzden şeyi anlıyorum. Şeyi anlıyorum bir noktadan sonra. İzlenmenin bir önemi yok. Hani milyona ulaşmasının bir önemi yok. Benim en çok izlenen video Nihat Doğan videosu.
Evet.
Yani bak Extincto yazmış yani Nihat Doğan videosu 2,5 milyon falan.
Evet.
Ama hani etkisini sor. Sıfır yani. Benim için de bir etkisi yok. Organik bir etkisi de yok. Milyonlarca kişi izledi. O kadar haber oldu. Ekşi Sözlük'ünden falan bitti. Ama mesela 100-200 bin izlenen videolarım var. Hâlâ etki ediyor. Hâlâ paylaşılıyor. Hâlâ konuşuluyor. Hâlâ kesit çıkıyor falan.
Beni insanların en çok tanıdığı video, en çok tanınmış olan videolardan bir tanesi CHP vantilatörleri. Dünyanın en özürlü videosu abi.
<chuckles> Çok inanan var ona.
Dünyanın en özürlü videosu. Ama ben aynen onu keşfettim biliyor musun? Şimdi mesela ben çok takipçim olsun istersem yapabileceğim şeylerden bir tanesi. Ara ara belki yaparım şöyle boostlamak için. Ne biliyor musun? Salak taklidi yapacaksın. İnsanlar seni gerçekten yandaş sanacak. Onunla veya yandaş olmasa bile insanlar seni salak sanacak. Böyle işte mesela gerçek elektrik üretme, bedava elektrik üretme makinesi yaptım falan diye böyle bir video yapmıştım. Milyonlarca seyredildi.
Gömlekli mömlekli.
Aynen.
<chuckles> Biliyorum.
Düz dünyacılar, düz dünyacı numarası yaparak bir video yaptım. Milyonlarca seyredildi. Hala yorum gelir mesela. Ekşi'de başlık falan açıldı. <laughs> Beni gerçekten böyle salak sanınca çok paylaşıyor insan. Aa salağa bak falan diye çok paylaşıyor. Ama mesela aa şu iş çok iyi falan diye paylaşılmıyor. Daha az paylaşılıyor.
Evet, iyi içerik genelde çok paylaşılmıyor nadiren. Ve işte bu props verme işi, respect çakma işleri çok az, abi iyi olmuş ya, güzel iş falan gibisinden.
Evet. Evet, kesinlikle.
Neredeyse görmüyorsun.
Çok güzel seyredin diye paylaşan çok az oluyor. Ben de şu saatten sonra artık yan tarafta çıkmam imkansız ya. YouTube beni sevmiyor belli yani. Yan tarafta çıkmam imkansız olduğu için anca öyle insanların paylaşımlarıyla ünlü oluyorum. Boostlanıyorum. Ama onda da işte insanlar seni salak sandığı zaman paylaşıyor.
Abi YouTube'un şeyi var. Ana sayfaya çıkarma sorunu var. O bende de var. Yani benim birkaç saat içerisinde milyon izlenen içeriklerim oldu.
Hı hı.
İşte gerek o Nihat Doğan gerek Zort olsun şu bu olsun. Hani böyle birkaç saat içerisinde milyona dayandığım oldu. Kesinlikle şeye trendlere girmesi lazımken mesela asla girmiyor.
Evet.
Ana sayfaya asla çıkmıyor.
Evet.
Onu biraz şeyden açtım ben. Twitter'a abandım biraz. Sizden biraz ders çıkardım ben sizin sıkıntılardan. Twitter'a da abandım böyle iki şeyli götürdüm. Twitter'da çok space falan yaptım. Orada çok kitle elde edindim. Çünkü Twitter'ın öyle bir şeyi yok. Öyle bir sansürü yoktu.
Evet.
O yüzden mesela oradan orayı dengeleyebiliyorum. Mesela Twitter'dan bir şeyleri duyurup oradan biraz işte harlayıp ondan sonra YouTube'a geçirebiliyorum. O işi çözdüm. Kitleyi yanımda taşıyorum yani. Ben geliştiriyorum daha çok.
Bak şey demiş birisi. Abi Dion'un yorumları hepsi Efe'yi takip ediyordum. Takibi bıraktım tarzı yorumlar. Adamlar harbi mal, iyi temizleme olmuş senin açından falan yazmış. Aynen, benim için fark etmez arkadaşlar. Ben bildiğimi konuşurum. Konuştuğum için beni takibi bırakacaklarsa siktirin gidin demeyeceğim kimseye. <laughs> Ama gidebilirler yani. Çok umurumda değil açıkçası. Çok çok daha büyük şeyleri biz kaçırdık yani. Çok daha büyük. Yani kendi bildiğimizi konuştuğumuz için çok daha büyük insanları kızdırdık. O yüzden çok umurumda değil açıkçası yani.
Ben yine memnunum ya şeyden. Bizim hani düşüncede yakın olup da büyüyebilen bir tek Oğuzhan var. Oğuzhan Uğur var.
Evet.
O da iyi paketlediği için.
Adam mainstream olmayı biliyor ama bizim gibi değil. Aynen. Bizim gibi değil abi.
Satılabilir, evet.
Hı hı.
Presentable satılabilir.
Hı hı.
Satılabilir bir isim olduğu için.
Hı hı.
<chuckles> Satılık bir isim değil, satılabilir hani. Selling'i kolay olduğu için, kendini iyi satabildiği için çalışıyor.
Hı hı.
Negatif bir şey değil bu arkadaşlar dediğim.
Tabii tabii. Yani öyle insan da lazım. Biz çok sert kalıyoruz.
Ben şeyle Veryans'ın ekibiyle bize, evet Veryans'ın ekibiyle mesela bana Nihat abilerle falan konuşuyorum ediyorum. Oğuzhan'ı şikayet ediyorlardı böyle. Çok kızmışlardı Oğuzhan'a.
Hı hı.
Tipi falan çıkarmıştı ya. Dedim ki abi ya şimdi onun da o iş yapması gerekiyor ki o tayfa hitap etsin yani.
Evet.
Biraz da gri propaganda lazım, anladın mı?
Evet, evet, evet.
İleride lazım olur, gerek olur, Oğuzhan'a ulaşırsın. Bir derdin falan olduğu zaman yine yardımcı olur. Yine bizden yani bir noktada.
Tabii Oğuzhan çaktırmadan bazen yorum yazıyor yani. Mesela Yılmaz Güney'le falan dalga geçilen şeylerde altta böyle çaktırmadan yorum falan atıyor.
Evet, az bizim kafada zaten onu biliyoruz onu da.
Hı hı. Hı hı.
Bir yandan da işte ihtiyacın abi şeyi çıkarması bile, babasını çıkarıp işte ara sıra meselelerde, dış politikada şurada burada konuşturup o alan sağlaması bile bir değerdir, bir artıdır.
Tabii.
Önemlidir yani.
Evet. Ben yapamam mesela onun yaptığı işi. Ben çıkıp da böyle her taraftan insanı konuşturuyoruz falan diye hiç gelemem bu işlere.
Zor abi, zor.
Ama onun işi o ya.
Biz aktifiz. Ben mesela soru göndermiştim. Ona bile kızmıştı mesela Serkan Öz falan. Sen de soru gönderiyorsun buraya. Alacağın olsun yiğidim falan diye kızmıştı bana. Dedim abi biz tabii soru soracağız. Biz kavga edeceğiz. Biz tartışacağız falan. O moderasyon yapacak.
Hı hı.
Yani o ona karar verdiyse o artık bir platform.
Hı hı.
Ben onu platform olarak görüyorum artık. Kişi olarak değil. Veya kişiyle platformunu ayırabiliyorum. Yani özelde onunla konuştuğum şeyle, işte Oğuzhan'la özelde yaptığım muhabbetle yayınlarda yaptığım şey bir değil tabii. Mesela buraya çekip Oğuzhan'a ah, sen de bunları bir çaksana, sen de bir konuş falan diye girmem o moda.
Hı hı. Benim için iyi ya. Çünkü adam böyle medya patronu falan oldu herif.
Evet, daha da büyüyecek ya ben o konuda.
Olsun da yani. Hep böyle diyoruz ya, bizim kafamızda olmayan insanlar medya patronu oluyor falan diyoruz. Biraz da o olsun yani. Ben yapamam o işi.
Ben o kafayla ilerledim. Ben dedim ki ya bizden milli, bu arada bizden dediğimizde sürekli bizden diyoruz da benim için kırmızı çizgiler var. Videosunu bile yaptım.
Hı hı.
Benim için kırmızı çizgiler bellidir.
Benim de öyle.
Cumhuriyettir, Atatürk'tür, işte laiklik ilkesidir. Böyle birkaç kırmızı çizgimiz çok da zor değil yani. Normal bir insan olup bunlara uymanız çok basit aslında. Kriterlerimiz yüksek değil yani.
Bizim gibi düşünen insanları işte gerek yayıncılık sektöründe olsun, televizyon sektöründe olsun ama müzik sektöründe olsun, orada burada akademide neredeyse artık onları güçlendirelim. Mesela Alper o yüzden benim için çok önemli biri. Alper.
Evet evet doğru.
Gişe sineması yapacak, yapıyor. İleriye dönük daha da yapacak. Ve bunu bizim çizgimizden yapan bir insan ve bunu sakınmıyor. Hani açıkça söylüyor. Aman linç ederim falan da diye düşünmüyor. Bu gençlik içinde bir örnek bir noktada. Bakıyor yayıncısı böyle, yönetmeni böyle, film böyle, müzisyeni böyle, sevdiği idolleri böyle. O da tabii daha rahatlıkla. Demin bahsettik ya biz niye millet konuşmuyordu diye.
Hı hı.
Çünkü bu genel kitle yayılmamıştı. Şimdi genel kitle olacak bu artık. Yeni ana akım bu olacak.
Evet. Yavaş yavaş da bizim kafamızda insanlar da artıyor ya. O yüzden adam korkmasına gerek yok yani. Ne olduğunu söyleyebiliyor açık açık. İnsanlar gene de seyreder diye tahmin ediyorum ben.
Seyrediyor. Yani demokratik bir ortamdayız.
Hı hı.
İnternetin o yönü var. Çok kötü noktası var internetin ama demokratik bir noktası var. Benim mesela bir mikrofonum, bir avatarım vardı.
Evet.
Ama uğraştığımız tipler bayağı ajanslar, işte partiler, bilmem başka hiçbir şey yoktu benim. Hani iddia ediyorlar ya ne bileyim işte yok MİT destekliyor, yok işte efendim İletişim Başkanlığı falan destekliyor diye bir sürü şey uyduruyorlar ama zırva yani tek bir kişi. Bütün bu işleri tek bir kişi yapıyor. Efe sen de aynı şekilde tek kişi yapıyorsun zaten biliyorum hani videolarını falan da tek kişi yapıyorsun. Bunu nasıl yorduğunu,
Benim arkamda ajanlar var. <laughs>
bunu nasıl bir insanı yorduğunu biliyorsun. Yani bunun kaydını alıyorsun bilmem ne.
Tabii.
Bir de metin yazarlığı var bir kısmında. Metin yazarlığını yapıyorsun, araştırmasını yapıyorsun, şusunu busunu. Yani bu bütün senin kafanda giden bir şey. Sen uğraşıyorsun bununla. Bu maddiyat için çekilecek bir çile de değil, onu da söyleyeyim. Çünkü yani YouTube'da, sosyal medyada eğer böyle aşko kuşko içerik yapıp da sponsorluktan parayı götürmüyorsanız izlenmelerden kazanabileceğiniz öyle büyük bir para yok.
Evet.
Siz izleyiciler destek verdiğiniz sürece tabii belki. Ama izlenmelerin kendisinden gelen büyük bir para yok. Yani CPM'i falan belli YouTube'un.
Anca işte şey olacaksın. Gaming falan. Çocuklara hitap eden olman lazım.
Evet, böyle çocuklara hitap edeceksin. Evet abi, milyon izlenirsin o zaman.
Çocuklara hitap edeceksin.
Hani 100.000 izlenirsin. Ben şeyi çözdüm mesela. Milyon izlenmeyi çözdüm YouTube'da. Nasıl bir şey istediğini biliyorum ama affedersin siksem ben o işi yapmam.
Aynen öyle.
Bazı arkadaşlar var yapanlar. Bana yazıyorlar bazen. Abi daha basit, daha yüzeysel. Hani bir de benim ağzım laf da yapar. Espri de yaparım, küfür de ederim falan. Mesela ama videolarda bunu yapmıyorum. Yayınlarda falan yapıyorum. Abi o şekil video üretsen işte ideal 12, 13, 14 dakika ama 14 dakikanın üstünde olmayacak. O zaman izleyemiyor millet. Bu şekilde ürettiğin zaman rahat milyon izleniyorsun. Çok fazla bir şey yok yani.
Evet.
Senden çok fazla istenen bir şey yok. Ya bu sen misin ama değilsin.
Aynen öyle abi.
Gitsin başkası yapsın.
İşte aynen. Aynen ben de onu düşünüyorum. Mesela politik konular çok böyle aşırı derin politik sorular soruyorlar bana. Ben de diyorum ki abi Erlik bilir onu. Ona sorun.
Estağfurullah.
Çünkü o konunun uzmanı sensin abi. Benim şimdi net yani. Benim aslında bana şey diyorlar. Dinsizlik kanalı falan diyorlar. O bile değilim ki ben. Çok uzun süredir onunla ilgili bile konuşmuyorum çok fazla.
Evet biliyorum. O bir dönemdi aslında.
Benim işim ben filmcilikte geliştiriyorum şu an kendimi. Harıl harıl onunla geliştiriyorum yani.
Ya çünkü ama kimse şeye indirgenmek istemez ya. Bu adam şunu yapan adam. Bu adam şu adam. Anladın mı?
Hı hı hı.
Bu adam ne bileyim Hans bilen adam. Bu adam işte şu adam. Bu adam ateist adam. Yani ateist Efe. Şimdi tam bu senin belki bir fasetin bir kısmın. Ama yapmak istediğin başka bir şey var. Yani sen bununla var olmak istemiyorsun. Bizden sonra sıkıyor insanların artık sürekli bununla gelmesi. Aynı şeyleri talep etmesi.
Erlik senden bir tane daha yoksa estağfurullah değil eyvallah diyeceksin demiş. Bu adam saz çalan adam demiş. Üstadları üst üste koyan adam demiş.
Adam dinleri üst üste koymuş abi demiş. <laughs> Çünkü bak benim için hala on diyorlar. Bir de üstüne eleştiriyorlar da. Ya Efe çok fazla dinle ilgili argüman üretmiyor. Lan yapmıyorum ki zaten. <laughs> Ne zaman yaptım en son yani? Şu gündemle ilgili bile konuşmam ki ben. Esas işim film de paradan dolayı para lazım. O yüzden gündemle ilgili konuşuyorum.
<chuckles> Ya yalan olmasın, ben zevk alıyorum bazen gündem konuşmaya. Eğer keyfim çok yerindeyse. Çünkü herkesin siyasi bir fikri var değil mi? Sonuçta hani ülke gündemini hiç konuşmayayım dediğimiz bir an yok. Herkes ülke gündemini konuşuyor. Aile ortamında konuşuyorsun, arkadaş ortamında konuşuyorsun. Hani bazen zevke geliyorsun böyle. Hoşuna gidiyor bazen. O zaman sıkıntı yok. Yani yayın açarım konuşurum veya denk gelirim konuşurum ama bu mesela mesleğe dönse deser ki her hafta yorumlayacaksın. Mesela her hafta Özgür Özel'in sıfatını, işte başka siyasilerin sıfatını görmek istemem. Sürekli onun hakkında konuşmak istemem. Yorar yani.
Abi şey diyorlar ya duayen gazeteci. Mesela Emin Çölaşan için onu diyorlar.
Evet, dua yani.
Mesela ben küçücüktüm. Emin Çölaşan yazı yazardı. Abi böyle 30 sene falan geçti. Şu an hala yazıyor bilmiyorum da hala yazıyor. İşte 30 senelik duayen gazeteci falan. Abi ben sıkılırım ya o işten. Çünkü o zamanlar birilerini giydiriyordu.
Yani.
Şimdi hala aynı kişilere giydiriyor falan.
Ve hani bu işi artık otomatiğe bağladıkları belli. Şeyde de öyle ya, işte Fatih Altaylı. Fatih Altaylı yeni Yılmaz Özdil oldu. Sonra Yılmaz ağabey de uyandı hemen peşine girdi YouTube'a ama <chuckles> Fatih Altaylı o şeyi kapattı önden. Bir de televizyondan gelenlerin bonusu var. Sen istediğin kadar iyi ol. Televizyondan gelen bir tipe halk daha çok itimat ediyor. Mesela Cüneyt Özdemir'de de öyleydi. Fatih Altay'da falan da öyle.
Tabii.
Televizyondan gördüğü zaman, ana akımdan gördüğü zaman tenezzül etti de sosyal medyaya geldi oluyor.
Evet.
Anladın mı? Onun için bir downgrade oluyor gibi bakıyorlar.
Tabii.
Halbuki tam tersine aslında yani. Birey olarak var olmak önemli sosyal medyada. O da aynı şekilde mesela her gün aynı şey. Mesela ben her gün gündem yorumlayamam mesela. Kesinlikle yorumlayamam. Zevkim değildir, keyfim yerinde değildir, enerjim yerinde değildir, kafam çalışmaz bazen mesela. Yani fikir üretemem, düşünemem. Çünkü konuşmadan önce bunları düşünüyoruz biliyorsun. Benim için en önemlisi o. Yoksa ben burada otururum saatlerce size düşünmeden konuşabilirim ama çıkan ancak ezber bazı sözler olur bir araya bağladım. Mesela sen bana sorarsın, abi böyle böyle olmuş. Fatih Bey böyle olmuş, ne düşünüyorsunuz dersin. Ben derim ki, efendim şimdi falan diye. Anladın mı? Şey yorumlarım, duymak istediğin şeyi yorumlarım sana. Ama üstüne bir şey katamam. Üstüne bir nokta geliştiremem. İşte ne bileyim işte enflasyon şuraya çıkmış ne diyorsun? O belliydi. Bu hükümet böyle gittiği sürece zaten bu da olacak. Şimdi sen herkesle kavga ettin. Sosyal medyada falan. Hani tamam abi biliyoruz bunu. Anladın mı? Bunu hepimiz biliyoruz. Yani herkes biliyor. Ve burada bir sıkıntı doğmayacak sana. Ya sıkıntı doğmasına gerek de yok. Yani bir sivriliğin yok. Yeni bir şeyin yok. Kattığın bir değer yok üstüne. Yani muhabirlik istesem zaten televizyondan izlerim. Veya işte yani muhabir görevi görüyor şu an benim için Fatih Altaylı. Hani yorum morum yapıyor araya güya kendince ama benim için orada bir yorum yok.
Evet. Evet, çoğu kişi onu diyor ya. Haberleri ondan takip ediyoruz falan diyor.
Haberleri takip ediyorsun. Yani sabah yarım saatte gündeme haberdar oluyorsun. Twitter'a girmeyenlerdir o. Twitter'a giren herkes Fatih Altaylı'nın haberini de biliyor. Fatih Altaylı'nın ne diyeceğini de biliyor bu arada. Çünkü Twitter'ın best of compilation'ı Fatih Altaylı'nın yorumları.
Evet.
Yani o mentlere falan girin haberlerde. Onların hepsi şey. Onların hepsini Fatih Altaylı'da bir gün sonra duyacaksınız.
Bir şey yazmış. Abi Eren Erdem Twitter biosuna gazeteci yazmış. Sana özel.
Ha bir de şey var işte Barışçı arkadaş, <chuckles> Barışçı arkadaş, Eren Erdem falan. Bu tayfa için bir geri dönüş alanı gazetecilik. Hani siyaseti bir ara bıraktıkları zaman bir gazeteci oluyorlar. Bir de her halükarda devam edebiliyorlar. Mesela İrfan Değirmenci falan da öyle. Siyasete giriyor, gazeteciliği bırakıyor. Hop, siyaseti bırakıyor, gazeteciliğe geri dönüyor. Bu kadar kolay yani bu insanlar işi.
Twitter'ı bıraktım, kafam rahat demiş. Sen de bıraktın galiba değil mi Twitter'ı?
Ben Twitter'ı bir yıldır falan bıraktım. Bir yıldan fazla.
Değil mi? Sen hiç paylaşım yapmıyor musun? Ben mesela Twitter'a girmiyorum ama benim adminim paylaşım yapıyor gene. Çünkü 200 bin takipçim var.
Yok, benim 500.000 falan var.
Yarın bir gün... Hı hı.
Yapmıyorum. Rica ediyorlar bazen, işte bir yardım şeyimiz var, bilmem neyimiz var. Onları paylaşır mısın? RT atıyorum ben sadece.
Hı hı. Yarın bir gün Twitter YouTube beni atarsa abi, banlanırsam komple Twitter trolü olacağım abi net. Çünkü Elon Musk sağ olsun Twitter'dan harbiden rage bait çok kolay. İnsanlar ya orası Elon Musk geldiği zaman şey oldu ya, herkes özgürce istediğini söyleyebilsin, işte freedom of speech olsun diye böyle bir şey kurduk falan diyor ya.
Ama o doğru. Mesela benim eski hesabı falan açtı yani Elon Musk.
Doğru doğru ve şey oldu abi. Öyle bir hak verildi. Öyle bir hak verilince insanlar direkt rage bait'e başladı. İlk yaptıkları iş. <laughs> Para veriliyor ya çünkü.
O haktan ziyade şeyden o şeyden oldu işte, mavi tıktan.
İnteraktivite. Heh. Para veriliyor ya.
Mavi tıktan oldu o dediğin.
Aynen aynen. <laughs> Kesin ben Twitter trolü olurum ya.
Ama bak ne zaman bir yerde böyle para kazanma ihtimali çıksın, o zaman bahsettiğin şey oluyor.
Evet. Evet evet.
Bahsettiğin para kaynağı oluyor.
Sürekli ünlülerin altına böyle sinirlendirici yorumlar yazacaksın. Kendin de sinirlendirici paylaşımlar yapacaksın. R Reis işte. Furki. O yani. Mesleği o adamın.
Tabii, ben onu çok erken fark ettim bu arada. Çok erken. Biraz haşladım onu bir dönem. Sonradan bunun ticareti olduğunu, bu işi yıllardır yaptığını falan öğrenince, hiç artık, çünkü ben bunu zorla elde ediyorum.
Tabii.
Ben bunun için bir emek veriyorum. Tamam mı? Ben dramalara falan girmiyorum.
Hı hı.
Haybiyeden insanlar takip etmiyor beni. Bana sorarsan takipçi sayım az bile. İçerik üretiyorsun, uğraşıyorsun ve o şekilde mesela bir etkileşimin oluyor. 1000 takipçin oluyor. Şimdi ben bu 1000 takipçiyi niçin sana sırf 2 tane laf dalaşıyla paylaşayım ki? Hani şunu anlaması gerekiyor insanlar. Bu bir
Küfür yiyince de para kazanıyorsun çünkü.
Evet, bu bir, hani ne denir buna? Para değeri gibi bir şey.
Aynen.
Etkileşim.
Aynen.
Etkileşimin bir değeri var ve bu herkesle paylaşılmamalı. O yüzden de artık herkesi muhatap almıyorum. O işi hızlı çözdüm ben yani. Diğer arkadaşlarımı da birkaç kere uyardım bununla muhatap ol. Oğuzhan mesela bunlardan biriydi. Özelden konuştum deprem dönemi. Yapma. Ment atıp durma. Cevap yazıp durma.
Hı. Aynen.
Deli dehşet bir etkileşimim var şu anda. O dönem çok peak babaların falan. Bu yüzden yapıyor. Nerede etkileşim varsa oraya sallıyor. Yani bu insanların ahlakı, bu insanların herhangi bir kuralı, hiç utanması, arlanması, gururu, haysiyeti, şerefi, namusu yok.
Evet. Tabii birileri çıkacak bunu yapacaktı, o belli çünkü.
Her şey yapar bunlar.
Yani milyonlarca insan var.
Tabii. Yani bak ya, Haluk Levent'e, şuna buna aklın almayacak şeyler.
Bir tanesi diyecekti ki
Yani nerede popüler bir bakıyorsun din uzmanı oluyor. Bir bakıyorsun şunu konuşuyor. Bir bakıyorsun bunu. Yani her yeri kendini satma, her yerde bir kevaşelik yapma derdinde bu tip insanlar.
Şimdi sen de oturup buna zorla elde ettiğin bir etkileşimin var. Bunu sunuyorsun buna. Buna sağlıyorsun buna. Gerek yok bunlara. Bu yani benim için bir kanser gibi bir şey. Mantar gibi bir şey, anladın mı? Bulaştırmayacaksın hiç.
Benim 200 binin altındaydı abi o Furkan'la dramamız yokken. Sonra onun sayesinde 220 bin falan oldu. Ama keşke o iş olsaydı ya.
O yine muhalif tayfadan nefret ettikleri için. Ya abi söylerdim, sen dayak falan atardın buna.
Keşke o iş olsaydı ya. Kavga.
Ondan sonra giderdi. İşte bunların İstanbul Adliyesi'nde şeyi var.
Ha. Ha.
Bir tane odaları var.
Evet.
Kırmızı odaları var İstanbul Adliyesi'nde pelikancıların.
Evet.
Hemen oradan dosya mosya yaparlardı. Öldürmeye çalıştı faşist Kemalist falan diye.
Tabii.
Uğraşır dururdun sonra.
O yüzden kabul etmedi ya, ben çünkü şey dedim, avukatımla geleceğim, avukatım şey yapacak. Her şeyi kaydedecek dedim. O yüzden R yaptı. Sonra da bana dedi R yaptı falan diye. Avukatıyla gelecekmiş falan filan.
Yok abi. Oğlum fit, bir noktada fit adamsın sen. Sporla falan uğraşıyorsun. Yani elinde melinde kalır. Şaka yapmıyorum yani. Bir yerine yanlışlıkla vurursun falan. Bir kemiği bir yeri kırılır. Yatalak falan kalır. Uğraştır ondan sonra ya.
Ya ben şeye de razıydım. Herhangi bir ringde kurallı, eğlencesine. Bak onun için de şey olurdu. Ne olacak ki? İki tane yumruk yiyecek ama bir sürü etkileşim olacak. Etkileşimse etkileşim abi. Suratına suratına etkileşim vururduk. <laughs> Suratına suratına etkileşim vururduk abi. Avukat Mike Tyson galiba demiş. <laughs> Aynen. Burhi'den korktu ya. <laughs>
Onlar o tipte. Kışkırtmak, etkileşim. Ben onu hızlı çözdüm ya. Hiç o primi vermediğin zaman zaten durumları kötü kötü.
Biri şey yazmış.
Her zaman diyorum bunu oradaki ak trollere diyorum, İslamcı trollere diyorum, ok trollere diyorum, solcu trollere diyorum. Bana böyle sallama falan. Oğlum çalış. Çalışacaksın. İçerik üreteceksin. Ortaya bir emek koyacaksın. Ondan sonra konuşacağız. Bedavadan kimseye bir şey yok.
Harbiden Rage Bait işe yarıyor ama ya. Rage Bait gerçekten işe yarıyor ya.
Yarıyor ama benden yemez yani. Ben mesela name dropping de yapmam.
Ha senden yemez. Aynen. Aynen. Aynen.
Name dropping yapmam. Bu gündem oluyor, şu gündem oluyor falan.
Kesinlikle.
Jago ile en çok takıştığımız nokta o. Jago direkt atlıyor falan böyle. Ben 50 kere konuştum onunla. Oğlum bak dedim. Türkiye'nin en büyük yayıncılarından birisin. Tamam mı? Yani nerede götü boklu biri var, muhatap oluyorsun. Bunlara kitle şey sağlıyor. İzlenme sağlıyorsun mesela.
Harbiden götü boklularla muhatap oluyor adam.
Evet, sağlıyor. İşte o da bir ara bana kızdı falan. Hani sürekli beni engelliyorsun gibi oluyor. Senin yüzünden zaten sallamıyorum falan millet. Dedim oğlum ben seni nerede engelliyorum? Ben sana sadece dost acı söyler. Ben sana gerçeği söylüyorum. Yani bu insanlar bilerek muhatap oluyorlar. Senin etkileşiminden faydalanmaya çalışıyorlar. Bu.
Evet.
Ben vermem. Katiyen vermem. Oğlum salak mıyım ben? Emek var ortada sonuçta. Yani bir emekle yapıyorsun bunu değil mi? Bir noktada 3 yıl falan olmuş artık. 3-4 yıl oldu. 2020 pandemide başladım ben. Yani 3-4 yılın olmuş. Ortaya emek koymuşsun. Uykusuz kalmışsın yer yer. Zaten maddi bir kazancın yok. Bir saygınlık. Saygınlık da önemli bu arada. Bir saygınlığı falan var. Onunla bununla muhatap olunca dışarıdan bakan hiç kimse sana şey demeyecek. Bu ikisi ayrı. Ben bunu destekliyorum demeyecek. Aa, bu ikisi de aynı diyecek.
Evet.
Aynı seviyede demek diyecek bununla tartıştığına göre. O da onun gibi falan diyecek.
Tabii tabii.
Zaten milletin derdi de o. O yüzden hiç muhatap almıyorum.
Kesinlikle abi. Bir şey yazmış bak. Türban fetişi de lazım abi yazmış. Abi onu ciddi ciddi kendi kendisini mi ifşaladı acaba? Çünkü ne kadar çok gündeme geldi adam öyle olunca. Yani
Onu bizimkiler yakaladı. Kimse izlemiyordu ki bunu yayında.
Sizinkiler mi yakaladı?
Bunun yayınları kim izliyor?
Ha.
700 700 800. Benim yan kanal bu arada çoğundan fazla izleniyor.
Hmm.
Benim yan kanal çoğundan fazla izleniyor. 700 700 600 izlenmiş videosu. Video yayınlamış. Bir gün geçmiş aradan.
Ha, Jaws ifşa aldı yazmışlar bak.
Ha, bizimkiler yayında izliyorlar. 700-600 videoyu. Onun etkileşimi Twitter'da. YouTube'da falan yok.
Ama bence adamın takipçi sayısı arttırmışsınızdır.
Evet, onu da söyledim orada ama yani zaten sitede Twitter'da var.
Çok takipçisi var o adamın bence ya. Dur bakalım mı?
YouTube'da falan yok. Benim için önemli faktör o. Platform arası taşıyabiliyor musun?
Yok, taşıyamaz.
Benim için önemli o platform arası taşıyor. Yani YouTube'da çok kral dedikleri adamlar gidiyor Twitch'e falan, abi izlenmiyor adam.
Aa, 50 bin takipçi. Ne kadar düşmüş. Demek ki işe yaramış lan.
Nerede? Nerede?
Furki'nin 50 bin takipçi.
Nerede? Nerede?
Twitter'da.
Hangi?
Twitter'da.
50 bin değildir ya. Onun 200 bin vardır.
Vallahi 50 bin. 50 bin.
Yan hesabıdır onun.
Yo. Tikli. Allah Allah.
İkisine de tik almıştır o. Onun 2-3 tane hesabı vardı, aktörlük yaptığı bir dönemlerde.
Doğru söylüyorsun. Bir daha bir bakalım.
Ben onu bir dönem araştırdım. Ondan sonra sallamaya başladım zaten.
Başka bakalım.
Prim vermeye başladım. Bunun bir maaşı olduğunu falan çözdüm ben. Buradan parasını falan kazandığını.
Ha, 206 bin tamam.
Şey yapmaya çalışıyor. Bir yandan kendi gazeteci olarak, akademisyen olarak satmaya çalışıyor.
Doğru doğru. Bu ana.
Bir yandan trollük yapıyor.
Evet, bu ana şeyi.
Orada da 40 bin 50 bin takipçisi falan var depremden önce. O herkesi sallayarak.
Gene de benden azmış ha. Onunla
O kadar bir de sabah akşam paylaşım yapıyor. <laughs> Sabah akşam paylaşım atıyor.
demek ki insanlar şey yapıyor. Gerçekten o kadar trollü 200 bin. Demek ki millet uyandı.
Ben çözdüm bir ara, baktım şey ya bir ara. Bu ta neydi bunların oluşumu ya? Converse giyiyorlardı ya, ne gençlikti.
Hmm, anladım. Genç siviller.
Genç siviller aynen. Genç siviller rahatsız. Genç siviller oluşumundan falan temelini atmış. Ya bunun işi gücü o. A Haberi çıkma bilmem ne falan. O öyle ekmeğini kazanıyor.
Öyle.
Yani şey gibi mesela eskortları da bilirsin. Anladın mı?
Hı hı.
Yani mahallede falan varsa onu da bilirsin. O kadının işi o kadının yolu. Yani sen uğraşmazsın onunla.
Hı hı.
Muhatap olmasın da o işi o. Yani yargılamazsın da onu. Oradan parasını kazanıyor dersin. Benim işim de o şekilde.